Slot Kamil kanalından hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sweet Bonanza bine geldik. iki buçuk milyonu bir önceki videomu izleyenler gayet iyi bilir ki oradan devam ediyoruz. Oradaki kasanın devamı bugün bir milyonun altına düşmeden devam edeceğiz. Şansımızı zorlayacağız. Ben betimi ayarladım. bir iki yüzden birazdan süper spin satın alacağım. Umarım bugün gönlümüzce sağlam bir kazançla günü noktalar kapatırız. on milyonun üstünü hedefliyorum. beş milyon on milyon arası bir hedefim var. Umarım bunu tutturabilirim. Eğer bunu tutturabilirsem yorum atan üç kişiye harçlıklarını göndereceğim. Bunun sözünü videonun başında, oyunun başında daha ne olacağını bilmeden vermiş olayım. Gönder gelsin dedim. Kendime bol şans olsun. Sizlere iyi seyirler. Bu bir rekor denemesi. Buradayız. Sweet Bonanza bindeyiz. Bakalım nefesimizi tuttuk. Yani nefesimizi harbiden tuttuk. İlk spinde bin, bin çarpan geldi. Combo devam etseydi sevinirdim ama henüz daha verdiğimizin yarısını alabildik. Hadi oğlum, hadi aslanım. Gözünü seveyim, fazla konuşmayacağım bugün. Her patladığında iki bin üç bin patlıyor. Biraz yüksek çarpanlara ihtiyacımız olacak. Yoksa elli bin altmış binle verdiğimizi imkanı yok, çıkartamayız. Tek korkum yüksek miktarlara çıktığımız için ee, algoritmanın bunu algılayıp yani ödemeyi kapatır mı düşüncesi beni tedirgin ediyor ama yani çok da kötü bir başlangıç olmadı. Aynısından bir kez daha devam. yirmi altı bin öderse bir milyondayız. Yani bu satın almaya da yirmi altı bin ödemez diye düşünüyorum. Hadi bin çarpan gözünü seveyim, devam et lan. iki oldu bu lan. iki oldu bu lan. iki oldu bu, iki oldu. Boş geçiyoruz ikidir ya. İkidir boş geçiyoruz. İlkinde zaten yarısını patlattı. İkinci boş geçti. Bir tane daha. on iki milyon. Oh. Galiba anasını siktim. Galiba. on iki milyon. Burada da devam eden bir combo var. yedi buçuk katına elli çarpan. Şaka gibi on iki milyon. on iki buçuk milyon. Bir anda gelen bin çarpanın gözünü seveyim, neler geldi, neler geldi, neler geldi. Kasayı nerelere çıkarttık? Nerelere çıkarttık kasayı?